Adıyaman Şanlıurfa Karayolu'nda otomobilin şarampole devrilmesi sonucu meydana gelen kazada yedi kişi yaralandı.
Kaza Adıyaman Şanlıurfa Karayolu Battalhöyük Köyü yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Bahattin Demirel idaresindeki altmış üç M bin sekiz yüz elli dört plakalı otomobil Adıyaman Şanlıurfa Karayolu Battalhöyük Köyü yakınlarında şarampole devrildi. Kazada sürücü ile otomobilde bulunan yedi kişi yaralandı. Yoldan geçenlerin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralılara yapılan ilk müdahalenin ardından kentteki hastanelere kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, saha gezileri esnasında mahallelerde hummalı bir şekilde devam eden temizlik çalışmalarını da yerinde inceledi.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, rutin saha gezileri esnasında mahallelerde hummalı bir şekilde sürdürülen temizlik çalışmalarını da yerinde inceledi. Gece gündüz demeden saha ziyaretleriyle esnaf ve vatandaşların taleplerini yerinde dinleyen ve çözümler üreten Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Ruha Mahallesi'ndeki gezileri esnasında mahallenin tüm cadde ve sokaklarında sürdürülen temizlik ve sokak yıkama çalışmalarını yerinde inceledi.